Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan, İsrail'in desteğiyle pilot okulu açtı. Yunan komutandan Türkiye'ye gözdağı. Atina yönetimi, İsrail'in desteğiyle savaş pilotları için bir eğitim merkezi kurdu. Yunanistan Hava Kuvvetleri Eğitim Komutanı Georgios Veganas, törende bizi doğudaki komşumuzdan gelen tehditlere hazır hale getirecek dedi. İsrailli savunma şirketi Elbit, merkez için geçen yıl İsrail hükümetinin desteğiyle Yunanistan'la bir virgül altmış beş milyar dolarlık anlaşma imzaladı. İsrail basını, bu sözleşmenin iki ülke arasında bugüne kadarki en büyük savunma tedarik anlaşması olduğunu yazdı. İsrail şirketi, Yunan ordusuna bağlı askeri üsse yer alan merkezin işleyişine de destek verecek. Merkezin gelecek yıldan itibaren İtalya'dan alınacak eğitim uçaklarıyla faaliyetlerini artıracağı ve çeşitli savaş senaryolarını içeren tatbikatlar düzenleyeceği kaydedildi. İsrail şirketi Elbit ise tesisin iki bin yirmi dörtten itibaren tam olarak aktif hale geleceğini bildirdi. Yunanistan Hava Kuvvetleri Eğitim Komutanı General Georgios Veganas, tesisteki eğitimler pilotları yeni alınan uçakları hazırlayacak ve bizi doğudaki komşumuzdan gelen tehditlere hazır hale getirecek dedi. Yunan komutanın bu sözleri Türkiye'ye doğrudan gözdağı verdi şeklinde yorumlandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.